Şimdi nereye gideceğiz biliyor musun? Fırına.
Hmm. Ekmek yemek istiyorum.
Ekmek değil, simit alacağız.
Simit. Simit mi?
Hı hı.
Biraz orada oturalım baba.
Nerede?
O simitte.
Simitte mi oturalım?
Evet.
Nasıl oturacağız simitte?
İşte.
Sığmaz ki ikimizi.
Ama siz. Ama istiyorum.
Simitte mi oturacağız?
Evet. İstiyorum, istiyorum.
Tamam. Simitte oturacağız, gel. Orada oturacak.
Bakalım anne saçımı beğenecek.
Hı?
Bakalım anne saçımı beğenecek mi?
Annen mi?
Evet.
Beğenir beğenir.
Baba, kim kazanırsa o kapıyı açar.
Öyle mi?
Evet.
Kesin sen kazanırsın.
Evet. Kesin baba kazanır ki ben kaybederim. <laughs>
Sen kazandın, aç bakayım.
Ben kazandım.
Aç. Eline dikkat et, sıkıştırma. Bak yardım etmeyeceğim, ona göre sen açacaksın. Çık bakalım.
Bir, iki,
Sen kazandın. Beni bekle. Hadi geç. Oturacak mıyız simitte?
Baba bak, her yere cif atmışlar. Bak,
Evet. Bunları çöpe atacaklar değil mi aşkım?
her yere çöp atmışlar.
Her yere çöp at.
Orada çöpleri atmıyorlar.
Evet, orada çöp var. Yere atıyorlar. Bak çöpleri görüyor musun?
Yok, yok, yok. Yok, bak ya. Düşmüş.
Hı hı.
Bak.
Evet, ağaçlar dökülüyor. Yaprakları.
Sabah sabah yok. <coughs> Sabah sabah uyurken dökülüyor.
Sabah sabah ne yapıyor?
Yarın döküldü zaten sabah sabah.
Sabah sabah mı döküldü?
Sabah sabah ağaçlar yere döküldü. Sabah sabah ben uyuyordum içeride.
Abo.
Sabah sabah döküldü zaten.
Döküldü mü sabah sabah?
Evet. Baba bulunmakta.
Tamam. Tamam, bekle.
Ben ben sileyim baba.
Sen mi sileceksin? Al. Kolay gelsin amca.
Bak.
Bak amca, amca yaprakları süpürüyor.
Gördün mü? Aa, ya, yerleri süpürüyor. Gördün mü baba?
Evet aşkım.
Duyuyor yerleri. Gördün mü?
Yerleri süpürüyor aşkım. Ben gördüm.
Nasıl çok?
Beğendin mi saçını? Saçını beğendin mi? Saç modelini beğendin mi?
Evet.
Ne kadar?
Kukuli, kukuli, kukuli,
Meyra şimdi biz nerede oturacağız? Simitte mi oturacağız?
kukuli. Sandalyede oturdu.
Sen burayı biliyor musun?
Evet.
Ne yapıyorduk orada?
Ben sabah sabah uyurken öksürüyordum. Annem beni de oraya götürüyordu. Orada iğne yoktu sadece.
Ee, iğne yapmıyorlar değil mi burada?
Evet, orada iğne yapmıyorlar.
Ne yapıyordu doktor amca sana?
Boğazıma bak.
Gel bu tarafa gel.
Burama bakıyordu.
Araba geliyor.
Burama. Bir de burama bakıyordu.
Nereye? Nereye bakıyordu? Karnına mı?
Burama, burama.
Ha. Ver elini bana. Bakalım araba geliyor mu?
Burama baktı.
Araba yok.
Karnıma baktı.
Koş. Koş karşıya.
Buraya baktı, bir de buraya baktı.
Buradaki doktorlar iğne yapmıyor değil mi?
Yok, burada yine yok.
Bitmiş mi iğne?
Yok, bitmiş.
He.
Başka yine yok.
Taş var önünde, dikkat et. Nerede iğne yapıyorlar?
Baba, burama baktı, bir de burama baktı. Göbeğime. Bir de burama baktı, burama baktı.
Hı.
Biliyor musun?
Evet.
Annemle oraya gittik. Sen birlikte sen oraya gittik ya.
Hı hı.
Doktor hiç benim buramı acıtmıyor.
Bay bay yap.
Doktor benim buramı acıtmıyor. Buramı acıtmıyor, bir de buramı acıtmıyor. Göbeğimi. Buramı acıtmıyor, bir de göbeğimi acıtmıyor.
Meyra, aynadan bakalım kendine.
Ha?
Bak aynadan.
Ne?
Bak aynaya bak. Şurada bak. Gördün mü kendini?
Doktor benim burama baktı. Bir de burama baktı, göbeğime.
He.
Ama hiç ben orada korkmam. Acımaz orada.
Simitte oturacak mıyız?
Orada iğne yok. Burama baktı, bir de burama baktı.
Tamam.
Hiçbir şey yok.
Hadi gel önce bunları, gel şunları, gel şunları bırakalım şuraya.
Orada hiçbir şey yok. Hiç acımaz. Hiç acımaz.
Şuraya gel.
Acımaz.
Şuraya geç. Şuraya şuraya. Orada otur. Gel. Çantamızı koyalım.
Karnıma baktı, bir de burama baktı.
Sen nerede oturacaksın?
Şurada oturacağım da.
Çantanı da alır mısın? Gel simit alalım.
Tamam.
Evet, doktor saçmalama bak.
Gel, gel ablaya.
Doktor benim burama bastı, bir de burama bak.
Gel.
Bir tane simit alabilir miyim? Simit istiyorum, simit istiyorum.
İki tane.
Simit alabilir miyim bir tane? Bir tane simit alabilir miyim?
Şey, bir tane ondan olsun, bir tane de.
İki tane simit alabilir miyim?
Yok yok, bir tane ondan, bir tane kazan.
İki tane simit istiyorum.
Tamam Meyram.
Bir tane simit. Alo. Benim bana simitim verir misin?
Al bunun parasını ver, kasaya ver. İki tane simit ver.
İki tane simit. İki tane simit. Gelsin.
Paranın üstüne al.
Tamam. Al bakalım. Bir tane.
Ver bakalım. Hadi geç.
Hadi gidelim. Ay. Simit nerede?
Burada.
Ay.
<laughs>
Önüme geçsin. Şeyler yapıyor tabii ki de. Ben buraya oturacağım bana.
Orada mı oturacağım? Şimdi burada iki tane değişik simit var. Tamam mı? Hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsun? Onu mu istiyorsun? Beğendin mi?
Hı hı. Çok güzel geldi.